Rahattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niye tak güvercin vuslat gökyüzü? Beraber uçalım tut ellerimden. Gönülde birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza yele yağışa. Giden ilk bahara gelecek kışa. Beraber geçelim tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla grup. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun isterse şurup. Beraber içelim tutellerimden. Çağır hayallerin en ütesini. Yakından duyarsın aşkın sesini. Sonsuz mutluluğun penceresini. Beraber açalım tutellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları. Elmastan ışıklı altından sarı. Zaman tortusundan işte onları. Beraber seçelim tutellerimden. Şüphe başlangıçtır karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet. Beraber kaçalım tut ellerimden.